Evet. Müşterimiz şu anda görüldüğü gibi itfaiye çağırmışlar. Burayı da bu şekilde zarar verilmiş. Kapının merkez sistemi patlatmış. Kilitlemiyor. Kapıyı kapattığımız zaman kapıda şu anda olduğu gibi tamamen zarar görmüş. Bunun bakımını yapacağız. Menteşelerden ayarlarını yapacağız. Buraya parça konacak. Merkez sistem değişecek. Buraları düzelteceğiz ve karşılık yapacağız. Geçmiş olsun müşterimize. Evet. Az önceki abimiz itfaiye kapıya zarar vermişti. Abimizin kapısını yaptık. Buraya koruma takıldı. Merkez sistem komple değişti. İç sistemi, boruları değişti. Buradan kapı kastığı için levyeyle balyozla açmışlar itfaiyeci. Buradan menteşeler içi sistemi değişti. Karşılıklar demir yapıldı. Buralar düzeldi. Evet, buralar hep itfaiyeye böyle zarar vermiş. Kapıyı itelim şimdi, kilitleyelim bakalım. Kendi haline kapanıyor. Yukarısı kapanıyordu levyeden dolayı, itfaiyenin kasmasından dolayı. Burası açıktı. Burası kapalıydı. Şu anda tamamen kapı birbirlerine artık oturuyor. Diyelim. Kapı merkez kilit. Çok güzel açılıyor. Şunda zarar vardı, onu yaptık. Şunu sekmanı değişti. Dışarıdan çalıştıralım. <clears throat> Kendi halinde kapanıyor. Kapıda aralık vardı. Hepsi gitti. Evet. Kapımız yapılmış oldu. Hayırlı olsun. Üstten alttan merkez sistem hepsi güzel. Evet. Tekrar hayırlı uğurlu olsun.